Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayının şahsınıza, ailenize, milletimize, devletimize ve İslam alemine hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Kainatın en değerli varlığı insandır. Allah-u Teala insanı mükemmel ve mükerrem yaratmıştır. Allah-u Teala'nın kainat planının özünde imtihan vardır. Dünyanın varlığı imtihan ile kaimdir. Eğer Allah-u Teala kullarını imtihan etmeyecek olsaydı dünyayı yaratmazdı, mahşeri var etmezdi. Bir imtihan dünyasında yaşıyoruz. Bu imtihan dünyasında nasıl yaşayacağımıza Cenab-ı Hak kendisi karar vermektedir. Allah-u Teala'nın kuralları vardır, emirleri vardır, yasakları vardır. Biz bunlara Kur'an-ı Kerim diyebiliriz. Cenab-ı Hak vahiy yoluyla, peygamberlerin eliyle bizlere kulunun nasıl yaşayacağını bildirmiştir. Allah-u Teala'nın kendisinin yarattığı kulundan talepleri vardır. Allah kulundan kendi istediği gibi yaşamasını istemektedir. Çünkü hayat sadece dünya hayatı değildir. Asıl hayat ahiret yurdudur. Dünya hayatı ahiret yurdunun hazırlanması içindir. Ahiret yurdunda huzurlu, mutlu ve istediğimiz, arzuladığımız cennete ulaşabilmek için dünya hayatında Allah-u Teala'nın istediği şekilde yaşamamız gerekiyor. Ahiret yurdunda Allah-u Teala'nın istediği gibi olabilmemiz için dünya hayatında Allah-u Teala'ya çok ama çok ihtiyacımız var. Allah-u Teala'nın yardımına ihtiyacımız var. İşte değerli kardeşlerim, ebedi olan ahiret yurdunda cennete ulaşabilmek için Allah'ın yardımına ihtiyacımız var. Allah'ın yardımı olmadan ne dünyada mutlu, huzurlu olabiliriz, ne de ahiret yurdunda mutlu ve huzurlu olabiliriz. Her iki dünyada da bizim mutluluğumuz, huzurumuz Allah-u Teala'nın yardımına bağlıdır. Çünkü kudret Allah'ın elindedir.
Çünkü kainatın, mükevvenatın, din gününün sahibi Allahu Teala'nın kendisidir. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak İnneni enallah buyuruyor. Hiç şüphe yok ki ben Allah'ım. La ilahe illa ene. Benden başka hiçbir ilah yoktur buyuruyor. Bu ayet de bize gösteriyor ki Allahu Teala'dan başka bizim yöneleceğimiz bir kapı bulunmamaktadır. Evet kardeşlerim, imtihan dünyasında yardım sadece Allahu Teala'dan istenir. Allahu Teala'dan isteyeceğimizi de Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bize bildiriyor. Ya eyyühellezine amenüsta'inu bis sabri ve salah. İnnallaha ma'as sabirin buyuruyor. Ey müminler, yani ey Ahmet demek, ey Hasan demek, ey Ayşe, ey Fatma demek. Cenab-ı Hak birebir bize hitap ederek, bizi kendisine muhatap alarak diyor ki benden yardım isteyiniz. Cenab-ı Hakk'ın kendisinden yardım istememizin esprisi ya da hikmeti bellidir. Nedir bu? Yardım kapısı Allah'tır. Yöneleceğimiz kapı Allah'tır. Hak kapısı yine Allah'ın kendisidir. Allahu Teala sadece kendisine yönelmemizi istiyor. Çünkü çözüm kapısı kendisidir. Hak kapısı yine kendisidir. Kuluna rahmet edecek, mağfirette bulunacak, yardımda bulunacak Allahu Teala'dan başkası değildir. Değerli kardeşlerim, bu kapıyı ne ile açmamız gerekiyor? Ya da Allah'a ne ile yönelmemiz gerekiyor? Yine ayetin devamında Cenab-ı Hak bunu cevaplıyor. Bis sabri ve salah buyuruyor. Sabırla ve namazla benden yardım isteyin buyuruyor. Niçin Cenab-ı Hak sabır ve namazla benden yardım isteyin buyuruyor? Çünkü sabır ve namaz Allahu Teala'nın yardımını kulu üzerine çekecek en önemli iki aktör, iki fonksiyondur. İki sır kelimedir. Bunlar üzerinde kısaca durmak istiyorum. Sabır ve namaz, imtihan olmanın gerçeğine en uygun iki pozisyondur. Çünkü namaz ile Allah Allah ile olan bağımızı güçlendiririz. Diri tutarız, canlı tutarız. Daima Allah'a bağlı kalırız. Sabırla ise Allah ile olan ilişkimizi koruruz. Bu ilişki korunduğu sürece Allah-u Teala'nın yardımı her daim bizim üzerimizde olur. Ayete dönecek olursak, Ya eyyühellezine amenüsta'inu bis sabri ve salah. Burada bis sabri kelimesi Allah'tan yardım dilemenin birinci yolunun sabır olduğunu bize gösteriyor. Sabır, Kur'an-ı Kerim'de en çok zikredilen kavramların başında gelmektedir. Sabır, Cenab-ı Hakk'ın peygamberlerine en çok tavsiyede bulunduğu kelimenin başında gelmektedir. Sabır, imtihanı başarmanın ta kendisidir. Sabır olmadan imtihanı başarmamız mümkün değildir. Sabır, Allah'a bağlanmadır. Sabır, metanettir. Sabır, ahlaki güzelliklerin anasıdır. Aynı zamanda sabır, kalbi amelde en zor olan bir iştir. Sabır olmadan biz dünya hayatımızda imtihanı kazanmamız mümkün değildir. Sabrı biraz açacak olursam üç türlü sabırdan söz edebilirim. Bunlardan bir tanesi Allahu Teala'ya itaat konusunda, ibadet konusunda sabır. Ömür boyunca Cenab-ı Hak ne kadar ömür takdir etmişse her zaman her yerde ve daima Allah'a itaat etmemiz gerekiyor. İşte bu itaat sabır gerektirir. Yine Cenab-ı Hakk'ın bizlerden kesin ve kat'i olarak istediği emirler var. Namaz gibi, oruç gibi ve diğer ibadetler gibi. Bu ibadetleri yerine getirmede evet biz sabretmemiz gerekiyor, mücadele vermemiz gerekiyor, gayret göstermemiz gerekiyor, zaman ayırmamız gerekiyor. Hayatın türlü türlü meşgaleleri var, meşguliyeti var, sıkıntıları var. Bu sıkıntılar içerisinde Allah-u Teala'nın emirlerini yerine getirme konusunda biz sabrederek, mücadele ederek ve bu sabır gereği olarak Allah'ın yardımına ulaşmamız gerekiyor. Sabrın ikinci çeşidi Allah'a karşı günah işlememede sabır. Nefsimizi tutmak, günahlardan kaçınmak hususunda sabretmemiz gerekiyor.
Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bizlere emirler verdiği gibi yasaklarda da bulunmuştur. Cenab-ı Hakk'ın yasakladıklarından uzak durmak için nefsimizi frenlememiz gerekiyor. Nefsimizin arzu ve isteklerinden uzak durmamız gerekiyor. Allah-u Teala'nın rızasını kazanabilmek, sevgisini elde edebilmek, yardımına ulaşabilmek için onun yasakladıklarına sabretmek gerekiyor. Yani içki gibi, kumar gibi vesaire günahlar gibi. Bu tür günahları işlememek için nefsimizi dizginlememiz gerekiyor. İşte buna sabredersek Allah-u Teala'nın yardımını elde etmiş olur, yardımını üzerimize çekmiş oluruz. Sabrın üçüncü çeşidi ise afet, bela, musibet, hastalık ve bir takım sıkıntılara karşı sabretmektir. İsyan etmemektir. Şikayette bulunmamaktır. Çünkü nihayetinde imtihan dünyasındayız. İmtihan dünyasında sevap elde edebilmek, yine Cenab-ı Hakk'ın rızasını, sevgisini kazanabilmek için başımıza gelecek olan bu ifade ettiklerimden bir veya birkaçıyla karşılaştığımızda bunlara sabretmemiz gerekiyor. Zira Cenab-ı Hak bir ayeti celilesinde وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ buyuruyor. Yani Allahu Teala ben sizi imtihan ediyorum. Öyle bir şeyle imtihan ediyorum ki o korku olabilir, o açlık olabilir, o maldan eksiltme olabilir, o candan eksiltme olabilir, o hatta meyvelerden, sebzelerden eksiltme şeklinde olabilir. Kısaca biz imtihan dünyasında olduğumuzu biliyoruz, buna inanıyoruz ve tedbirimizi de buna göre almamız gerekiyor. İşte bu tedbirin adı sabır olduğunu ifade etmek istiyorum. Kısaca sabır bizim için imtihanı kazanmanın ta kendisidir. Her şeye sabır, ibadette sabır, harama düşmemede sabır ve bela, musibet, afet gibi sıkıntılara karşı sabır gösterirsek Allah'ın yardımı her daim bizimle ve bizim üzerimizde olacaktır. Allah-u Teala'dan yardım istemenin ikinci yolu namazdır.
Namaz İslam'ın en temel ibadetidir. Namaz Allah ile buluşmadır. Namaz Allah ile konuşmadır. Her gün, günde beş vakit Allah ile bir araya gelerek hasbihal yapmadır. Bir nevi namaz aşık ile maşukun bir araya gelip hasret gidermesidir. Allah kuluna aşıktır. Kulu da Rabbine aşıktır. Ve Cenab-ı Hak bu buluşmayı namaz üzerinden yapmaktadır. Bununla birlikte dünya hayatının meşgaleleri, meşguliyeti, sıkıntısı bizi zaman zaman Rabbimizden uzaklaştırabilir. Rabbimizle olan ilişkimizde bizi sekteye uğratabilir. Bu hatalara düşmemek için Rabbimiz günde beş defa buluşma istasyonları koymuş. Her bir vakit Rabbimizle buluşma istasyonlarıdır. Biz buralarda Rabbimizle buluşarak Rabbimizi unutmamak adına namaz ibadetini yapıyoruz. Rabbimizle bir olmak için biz namaz ibadetini yapıyoruz. Daima Rabbimizi anmak, zikretmek için bu ibadeti yapıyoruz. Çünkü namaz en büyük zikirdir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İslam'ın beş temel şartını sayarken bunlardan bir tanesinin de namaz olduğunu ifade etmiştir. Çünkü değerli kardeşlerim, Allahu Teala İnneni enallah la ilahe illa ene fa'budni, bana kulluk edin ve ekimis salah, ve namazı dosdoğru kılın diyor. Bizden kulluk bekliyor Cenab-ı Hak ve bu kulluğun başında da günlük ibadeti olarak ifade ettiğimiz namaz gelmektedir. Cenab-ı Hakk'ın bize vermiş olduğu nimetler hakikaten sayılamayacak kadar çoktur. Bu nimetler içerisinde en büyük nimet diye ifade edebileceğim iman nimeti gelmektedir. Allah hamdolsun ki Allahu Teala bizi imanla, İslam'la müşerref kılmıştır. İşte sahip olduğumuz bir hazine gibi bu kadar değerli imanı korumada namaz çok ama çok önemli bir ibadettir. Bu ibadetin yerine getirilmesinde biz müminler hakikaten çok hassas davranmamız gerekiyor. Gerek imanımızı korumada, gerek dünyevi işlerimizi yerine getirirken dünyevileşme hastalığına düşmemede, gerekse de Rabbimizi her daim anmada, zikretmede bu ibadete çok ihtiyacımız var. Zira Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de namaz ibadetini çok defa zikretmektedir, zikretmiştir. Öyleyse Allah-u Teala'nın yardımına ulaşabilmek için ikinci elimizde en önemli fonksiyon, aktör namaz olduğunu ifade etmek istiyorum. Eğer namaz ibadetini hakkıyla yerine getirirsek, namaz ibadetini huşu ile yerine getirir isek, Allah'ın yardımı hem dünyada hem de ahirette bizimle beraber olacaktır. Zira değerli kardeşlerim, ayetin sonunda İnna Allaha ma'as sabirin okuduğum ayeti celilenin bu son bölümünde Allahu Teala sabredenlerle beraber olduğunu ifade etmektedir. Namaz ibadeti en çok sabır gerektiren bir ibadettir. Zira namaz ibadetini her gün eda etmekteyiz. Oruç ibadeti böyle değildir. Hac ibadeti böyle değildir. Diğer ibadetler bu şekilde değildir. Ama namaz ibadeti tabiri caizse yedi yirmi dört her gün günde beş defa yerine getirmemiz gereken süreklilik arz eden bir ibadettir. Bu ibadeti yerine getirdiğimizde Cenab-ı Hakk'ın yardımı her daim bizim üzerimizde ve bizim yanımızda olacaktır. Kısaca değerli kardeşlerim, namaz ibadeti ömürlüktür. Namaz ibadeti bizi Allah'a götüren bir ibadettir. Namaz ibadeti Allah'ın yardımını üzerimize çekeceğimiz bir ibadettir. Mutlaka bu ibadetin inanan her mümin tarafından yerine getirilmesi gerekiyor. Çünkü Cenab-ı Hak bunu istiyor. Allahu Teala kulundan ne istiyorsa kuluna düşen ale ra'si vel ayn'dir. Yani bu emir benim başım ve gözüm üzerinedir. Sohbetimizi özetleyecek olursak, Allahu Teala kainatı ve mükevvenatı yaratandır. Ama bu yarattıkları içerisinde en değerli ve en kıymetli varlığın insan olduğunu ifade ettim. İnsanoğlu dünya hayatında imtihan edilmektedir, imtihan olmaktadır. Bu imtihanı başarabilmemiz için Allahu Teala'nın yardımına ihtiyacımız var. Allah'ın yardımını kazanabilmemiz için Allahu Teala bize iki yol göstermektedir. Bu yollardan bir tanesinin sabır olduğunu, ikincisinin ise namaz olduğunu ifade etmeye çalıştım. Öyleyse Allah-u Teala'nın bizi imtihanında başarılı olabilmek için dünya hayatının her türlü meşgalesine, meşguliyetine, sıkıntısına sabretmemiz gerekiyor. İbadetlerimizi yerine getirmede sabırlı olmamız gerekiyor. Zira içerisinde bulunduğumuz şu Ramazan ayı tam tamına sabır ayıdır. Çünkü oruç ibadeti sabır olmadan yerine getirilemez. Kısaca sabır bizim için en güçlü imtihan silahıdır. Namaz ise Allah ile birlikteliğimizi, beraberliğimizi ifade ediyor. Öyleyse namaza da biz günde beş defa ömür boyu devam etmemiz icap eder. Kardeşlerim, dünya hayatı geçicidir. Dünya hayatı bizi aldatmasın, kandırmasın. Cenab-ı Hak ya eyyühen nas ma garreke bi rabbikel kerim buyuruyor. Ey insan, seni yüce Rabbine karşı aldatan, kandıran nedir diye bizi Cenab-ı Hak uyarmaktadır. Gelin bu Ramazan bir dönüşüm olsun. Rabbimize dönelim, Rabbimize yönelelim ve Rabbimize kulluk vazifemizi yerine getirelim. Hepinizi saygıyla, muhabbetle, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.